Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait bir Haziran iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda her türlü zorlukla mücadele etmek isteyeceksiniz. Bu isteğinizi karşılayacak enerjiye fazlasıyla sahip olduğunuz bugün içerisinde sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Aksaklıkları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Bugün kendini duygusal hissedebilirsin. Dışarıdan ne kadar sert görünsen de sen de insansın. Bazen daha fazla sevgiye ve ilgiye ihtiyacın olabiliyor. Bu konu hakkında güvendiğin ve sevdiğin insanlara karşı açık davranman, seni oldukça keyifli hissettirecek sonuçlar doğurabilir. Öte yandan bu duygusallığının özellikle iş yerinde gerginliklere yol açmaması konusunda dikkatli olmalısın. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak sizi zorlayabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiye karşı da gereğinden fazla tepkisel yaklaşımlarda bulunmaktan kaçının. Daha anlaşılabilir olmanız gereken bir gün. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece daha başarılı hissedeceksiniz. Arzu ettiklerinize ulaşma noktasında biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Dengeleri lehinize çevirme şansınız bir hayli fazla. Biraz daha sabırlı olun. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrollü harcamalar yaptığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Dengeli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün bazı işlerinizi halletmek için harekete geçeceksiniz. Her ayrıntıyı yakından takip etme arzunuz ve isteğiniz var. Tersliklerin önüne geçmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmalısınız. Daha sabırlı olmanız gereken bir gün. Bugün özellikle iş yerinde fazla hırslı davranmamaya dikkat etmelisin. Aksi takdirde kendini çeşitli hatalar içine sürükleyebilir ve elindekileri riske atabilirsin. Kariyer anlamında önün açık ve istediğin şeyi eninde sonunda elde ediyorsun. Fakat aceleci davranmamalı ve emin adımlarla ilerlemelisin. Öte yandan özel hayatın ile ilgili çeşitli duyumlar alabilir ve sonucunda oldukça sinirlenebilirsin. Fakat aldığın duyumların doğruluğunu teyit etmeden tepki göstermemeni tavsiye ederim. Boğa burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sizi tedirgin edebilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız ona göre adımlar atın. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gözünüzde büyüttüğünüz şeyler sizi çok fazla engellemekte. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukların tamamen ortadan kaldırılmasını sağlamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle uyumu yakalama arzunuz bir hayli fazla. Kendinizi en iyi şekilde ifade etmek isteyecek ve sorunları da ortadan kaldırmanın yollarını arayacaksınız. Etkin yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Genel olarak keyif alabileceğiniz etkiler de söz konusu. Tüm aksaklıkların yavaş yavaş ortadan kalkmasıyla beraber kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bugün özellikle maddi anlamda rahatlamanı sağlayacak yeni yatırımlara ve fırsatlara açık olabilirsin. Gelirini arttıracak bir çaba içine girmek, uzun vadede oldukça rahatlamana yol açacaktır. Öte yandan özel hayatın ile ilgili kendine dürüst davranmalısın. Yürümeyen konuları açıkça gündeme getirmeni ve sorunları geri plana atmamanı öneririm. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, farklı gelişmeler üzerinde etkinlik göstermek isterken ilişkinizden biraz olsun uzaklaşabilirsiniz. Sınırları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Anlaşılabilir olduğunuz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çevresel koşullara uygunluk göstermeye çalışmalı ve sizden istenenlere olumlu anlamda cevap vermeye odaklanmalısınız. İş dünyanızdaki hareketliliğe mutlaka ayak uydurmanız gerekiyor. Beklemede kaldığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Harcamalar konusunda abartıya kaçtığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Daha dengeli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaşamsal konularda kendinizi fazlasıyla stresli hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İçsel sorunları bir kenara bırakmalı ve elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya devam edebilir. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir gün. Bugün üstesinden gelemediğin birçok sorunla ilgili çevrenin desteğini alabilirsin. Alacağın bu destek sonucu gününü kendi adına kolaylaştırabilir ve desteklendiğini hissedebilirsin. Öte yandan kariyer anlamında tavırlarından hoşlanmadığın kişiler ile arandaki mesafeyi koruman, gerilmemen adına önemli gözüküyor. Sevmediğin insanlarla iletişim içinde bulunurken sakinliğini korumalı ve düşüncelerini net bir şekilde ifade etmelisin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanabilir. Beklentileriniz konusunda daha kontrollü olmanız gerekiyor. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşamadığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve doğru bildiklerinizi uygulamaya devam etmelisiniz. Ufak tefek sorunları da gözünüzde çok fazla büyütmemeniz gerekiyor. Odaklanmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ikili ilişkilerde daha yoğun hissetmeye başlayacaksınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulması için harekete geçmeniz gereken bir gündesiniz. Ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinizden geldiği gibi hareket etmeli ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Bugün kariyer anlamında yeni projelere başlayabilirsin. Başladığın bu projelerde çalışma arkadaşlarından destek alman, işleri kendi adına kolaylaştırmanı ve ortaya güzel bir işin çıkmasını sağlayacaktır. Başladığın bu proje ile olumlu geri dönüşler alman sonucu motivasyonunu ve enerjini arttırman mümkün. Öte yandan özel hayatında seni şaşırtacak gelişmeler yaşanabilir. Bu gelişmeler karşısında tepki vermek için aceleci davranmamanı öneririm. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün karmaşık etkiler alabilirsiniz. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalma ihtimali var. Olumsuzlukları da tamamen geride bırakmaya çalışın. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün ufak tefek karmaşıklık yaşanabilir. Tekrardan çıkışa geçeceksiniz ancak bu süreci de doğru atlattığınızdan emin olmanız gerekiyor. Karmaşıklığı geride bırakabildiğiniz sürece her şey çok daha iyiye gidebilir. Bugün, gelir ve gider arasında denge olmasını sağlamalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başaramadığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinize öncelik vermek isteyeceksiniz. Ev ve aile hayatınızı ilgilendiren bazı konularda da geriye adım atma ihtimaliniz var. Kendinizi çok fazla ön planda tutmak istemiyorsunuz ancak bunun için biraz dikkatli olmanız gerektiğini de unutmayın. Karmaşadan ve anlaşılmaz tavırlardan olabildiğince uzak durmaya çalışın. Dengeleri de gereğinden fazla zorlamamanız gerekiyor. Bugün iş yerinde grup çalışmalarında bulunabilirsin. Bu durum elindeki işleri bitirmek ve başarı sağlamak konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Öte yandan hayatında başarısızlık ile karşılaştığın konuları gündemine getirmemeye dikkat etmen gerekiyor. Kendine fazla yüklenmek ve geçmiş hatalarını gün yüzüne çıkarmak, seni olumsuz duygulara sürüklemek dışında bir işe yaramayacaktır. Bu sebeple olumsuz olayları geri plana atmayı öğrenmeli ve önüne bakmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, abartılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Umursamaz tavırlarınız, birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilir. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri daha net belli etmeye çalışın. Hata yapmamanız gerekmekte. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerginlik yaşanmasına neden olabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. İçsel huzursuzlukların meslek hayatınıza yansıtılmaması gerekiyor. Zorlu koşullarla baş etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Destek arayışlarınızın olumlu anlamda sonuçlanma ihtimali var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Daha bilinçli ve kontrollü olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün amaçlarınıza yönelik adımlar atmakta zorlanmayacaksınız. Koşullar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sahip olduğunuz fiziksel ve zihinsel enerjiden en doğru şekilde yararlanmaya çalışmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasıyla beraber kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Bugün senin için oldukça keyifli ve özgüvenli olduğun bir gün. Takındığın bu pozitif tavır sayesinde özellikle kariyer anlamında birçok başarı sağlaman mümkün.
Fakat kendine olan güveninin egoya dönüşmemesi konusunda dikkatli olmalısın. Aksi takdirde çeşitli yanlış anlaşılmalar içinde kalabilirsin. Öte yandan maddi anlamda takındığın tutumlu tavrı devam ettirmen, uzun vadede oldukça tatmin edici sonuçlar almanı sağlayacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, bilinçli adımlar atacak ve duygularınızı net olarak dengelemeyi başaracaksınız. İletişimle ilgili konularda ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacak. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Meslek hayatınıza daha profesyonel yaklaşmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşma noktasında çok zorluk yaşamayacaksınız. Dengeleri lehinize çevirme şansınız da var. Odaklanmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, istediklerinize ulaşma konusunda beklenmedik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yakın zaman içerisinde canınızı sıkan her ne varsa ondan da uzaklaşmayı başaracaksınız. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlayabileceğiniz bugünden en iyi şekilde yararlanmaya çalışmalısınız. Bugün özellikle kariyer anlamında beklediğin gelişmelerin yaşandığı bir gün olabilir. Kendini yeni gelişmelere ve sürprizlere açmalısın. Yoğun geçen günlerinin ve emeğinin karşılığını almana çok az kaldı. Öte yandan özel hayatında ani çıkışların partnerinin kafasını karıştırıyor olabilir. Bu sebeple içindeki dengeyi sağlamak adına kendine zaman ayırmanı tavsiye ederim. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranıza anlamsız bir mesafe koyabilirsiniz. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Her şeyi kontrol altına alma arzunuz, birlikte olduğunuz kişiyi rahatsız edebilir. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şeyi tek tek çözmeye çalışacaksınız ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Olanaklar üzerinde etkinlik gösterme arzunuz karşılık bulacak ancak bu hemen olmayacaktır. Daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün, koşullar üzerinde etkinlik göstermek isterken biraz daha sabırlı olmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece rahat nefes alabilirsiniz. Hata yapmayacağınız bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda daha kontrollü davranmak isteyeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Siniri, stresi ve anlaşılmazlıkları tamamen kendinizden uzak durmaya çalışın. Olumsuzlukları geride bırakma şansınızı en iyi şekilde değerlendirmeye alın. Enerjinizdeki yoğunluk artış gösterecek. Bugün yaşadığın küçük aksaklıkları veya olayları kafanda büyütmemeye özen göstermelisin. Çevrende gelişen olayları yanlış yorumluyor ve kendini boşuna üzüyor olabilirsin. Bu sebeple tepki göstermek konusunda aceleci davranmamalı ve olayları zaman içinde gözlemlemelisin. Öte yandan çevrendeki insanların samimiyetini tekrar değerlendirmen gerekebilir. Yaptığın her şeyi onaylayan ve yanlışlarını yüzüne vurmayan insanlarla arana mesafe koymanı tavsiye ederim. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizin zarar görmesini istemiyorsanız atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Ufak tefek sorunları ve sıkıntıları da gözünüzde büyütmemeniz gereken bir gün. Aksi halde ilişkinizde huzursuzluk yaşanabilir. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Kişisel sorumluluklarınızı ihmal etmemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Güzel gelişmeler yaşanacak. Bugün, finansal fırsatları değerlendirme konusunda sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansına sahipsiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Kontrollü harcamalar gerçekleştirmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade etme konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız sürece kendinizi daha iyi ifade etmeyi başaracaksınız. Her şeyin hızla gelişim gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz ve bu da kafanızın karışmasına neden olabilir. Bugün öfkeyle karar vermemek konusunda dikkatli davranmalısın. Aksi takdirde kendini içinden çıkılamaz bir durumun içinde bulabilir ve oldukça strese girebilirsin. Öte yandan düşüncelerini ve kendini insanlara doğru anlatmak konusunda daha hassas davrandığını fark etmen mümkün. Bu durum ilişkilerindeki samimiyeti arttırman konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her şeyin üzerinize geldiğini hissedebilirsiniz. Aktif yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bu süreçten dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız da var. İlişkinize yönelik adımlar atmayı öncelik haline getirmeniz gerekiyor.
Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gereğinden hızlı hareket edebilirsiniz ki bu da hata yapmanıza neden olabilir. Aktif yaklaşımlarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Yapılması gerekenleri yapabildiğiniz sürece istediklerinize ulaşmayı da başaracaksınız. Kontrollü olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha keyifli ve enerjik hissedeceksiniz. İyimserliğinizden de dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Keyif verici etkiler için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini unutmayın. Daha planlı ve kontrollü olduğunuz sürece var olan tüm sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceğini de unutmamalısınız. Bugün özellikle aile içinde yaşanabilecek olan tartışmalara karşı dikkatli olmalısın. Kendi düşüncelerini diretmemeli ve farklı görüşlere saygılı davranmalısın. Yaşadığın tartışmalara yapıcı bir tavırla yaklaşman, kişisel anlamda sana farklı bakış açıları kazandırabilir. Öte yandan özel hayatında yeni gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Bu durum enerjini oldukça arttıracak ve seni heyecanlandıracaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, değişkenlik gösteren koşullara uygun adımlar atmalısınız. Etkin yaklaşımlarınız sayesinde birlikte olduğunuz kişinin ilgisini çekeceksiniz. Sorunlarınız ve sıkıntılarınız söz konusu olduğunda bunu da daha ılımlı halletmeye çalışın. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Her şeyden önce kendinize güvenmeli ve atacak olduğunuz adımlara da bunu yansıtmaya çalışmalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Bugün, finansal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmanız gerekiyor. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Kontrollü ve bilinçli olmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün duygularınızı ve düşünceleriniz kontrol etmekte zorluk yaşanabilir. Tüm gerginliğini ve siniri üzerinizde atmanız gereken bir gün. Ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başarabilirsiniz. Sahip olduğunuz değeri yeniden belirleyeceksiniz. Zaman içerisinde keyifsizlik yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün vereceğin kararlar ile ilgili sezgilerine güvenmeni tavsiye ederim.
Bu sayede yanlış yapmaktan kaçınabilir ve isteklerin doğrultusunda hareket edebilirsin. Öte yandan iş hayatında başarılarını çekemeyen ve içten içe kötülüğünü isteyen insanlar olabilir. Çevrendeki insanların sana karşı olan yaklaşımlarını iyi gözlemlemeli ve sana kötü enerjiyle yaklaştığını fark ettiğin insanlarla arana mesafe koymalısın. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı açıklama konusunda biraz keyifsiz hissedebilirsiniz. Etkin yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir süreçtesiniz. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içsel huzursuzlukları ortadan kaldırmaya çalışın. Acil kararlar almaya yatkınsınız ve bu da istenmeyen sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Bugün, elde edecek olduğunuz finansal güçten dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. Aksaklıkların son bulması için biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Kontrolü elden bırakmamanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.